Donanım Arşivinden merhabalar. Bugün sizlerle birlikte test sistemlerimizden bir tanesi olan mini I T X test sistemimize güç kaynağı tarafında bir upgrade yapacağız. Bu upgrade'in sebebi ise güç kaynağımızın zamanla içerisinde barındırmış olduğu donanımlara yetememesi noktasında çıkan bir sorun. Aslında içerisinde barındırmış olduğumuz güç kaynağı Corsair'in C X altı yüz M bir güç kaynağı, yani altı yüz wattlık seksen Plus Bronze sertifikalı bir modüler güç kaynağı. Bu modüler güç kaynağı günümüzdeki bütün ekran kartlarına çok rahat bir şekilde yetebilirken bu güç kaynağının bizim için vadesi dolmuş durumda ki güç kaynağımızı iki senedendir fazla kullanıyoruz. Bu noktada ise güç kaynaklarının ne kadar seksen Plus Bronze sertifikası olsa da zamanla verimliliklerini düşürebiliyor. Bu noktada ise sistemimiz zaten ucu ucuna yetebilecek bu altı yüz wattlık güç kaynağını gözettiğimiz zaman güç kaynağının verimliliğine düşüş olması noktasında güç kaynağından gelebilecek olan kısa dalga veya büyük dalgaların zaman zaman oluşması noktasında sisteme kalıcı bir hasar verebilir. Biz de bu riski göz önüne alamadığımız için bugün sizlere Cooler Master tarafında G yedi yüz elli M modüler bir güç kaynağıyla karşınızdayız. Bu güç kaynağı arkadaşlar seksen Plus Bronze sertifikalı yedi yüz elli wattlık bir güç kaynağı. Ve bu test sistemimizde bu güç kaynağımızı upgrade edeceğiz. Ve şimdi gelin lafı fazla uzatmayalım, montaj işlemine sizlerle birlikte geçelim. Evet sevgili takipçilerimiz, mini I T X test sistemimiz burada bulunmakta ve hemen onun yanına Cooler Master G yedi yüz elli M'i getiriyorum. Sistemimizi şöyle ortaya getirip bir kapağını çıkartalım. Daha önceden vidalarını sökmüş olduğum kapağımı şu şekilde çıkartıyorum. Ve görmüş olduğunuz gibi kapağımı da bir kenara aldım ve gördüğünüz gibi testimiz burada bulunmakta. Testimizde Asus'un A M D Radeon R dokuz Fury isimli bir ekran kartı bulunmakta. İçerisinde Intel işlemci ve RAM bellekler, Corsair falan derken arkadaşlar burada güzel bir test sistemi bulunuyor. Öte yandan ise testimizi besleyen güç kaynağı ise Corsair C X altı yüz M. Buradaki güç kaynağı modüler bir güç kaynağı ve Corsair'in güzel bir güç kaynağı arkadaşlar. seksen Plus Bronze sertifikalı altı yüz wattlık bir güç kaynağı. Ve sistemimize bu Corsair'in güç kaynağını aldığınız zaman yetebilecek bir kapasitede. Lakin bizim kullanmış olduğumuz güç kaynağı iki seneyi falan geçti ve güç kaynaklarında devamlı devrelerin elektrik yemesiyle birlikte ufak da olsa verim kaybı olabilir. Ama test sistemlerinde işte böyle güçlü ekran kartları, güçlü işlemciler, overclockları falan göz önüne aldığımız zaman ise burada altı yüz watt yetersiz gelebiliyor. Öte yandan ise güç kaynağının verimliliği düşebildiği noktalarda ise ekran kartları zaman zaman kısa dalgaya veya zaman zaman da büyük dalgaya maruz kalabilir. Bu da ekran kartlarının üzerindeki ufak P C B devrelerinin yanmalarına neden olabilecek bir noktadır. İşte biz de böyle bir riski göz önüne almamak için de G yedi yüz elli M gibi güçlü bir güç kaynağını sistemimize entegre edeceğiz. Ve şimdi gelin test sistemimizi sökelim ve güç kaynağımızı sizlerle birlikte montajlayalım. Öncelikle ekran kartımı buradan çıkartıyorum.
Ve gördüğünüz gibi Asus'un bu üç fanlı Strix serisine ait A M D Radeon R dokuz Fury isimli ekran kartının şimdi ise kablolarını sökmeye başlıyorum. Ve görmüş olduğunuz gibi ekran kartımızı buradan çıkarttık. Ve şimdi ise arkadaşlar ekran kartımızı çıkarttığımıza göre güç kaynağımızı da sökebiliriz. Cooler Master Elite yüz otuz kasamızın bu arkadaki güç kaynağı braketini buradan söküp çıkartmamız gerekmekte. Ve gördüğünüz gibi Elite yüz otuzun güç kaynağı için kasamızın yanında gelen braketini çıkarttık. Şimdi ise buradan güç kaynağımızı çıkartacağız. Tabi burada kasa içi kablolama yaptığımız için öncelikle kablolamayı buradan bir yavaş yavaş çözmemiz gerekmekte. Başlayalım. Ve görmüş olduğunuz gibi Corsair C X altı yüz M'i söktük. Şimdi ise kasamıza Cooler Master G yedi yüz elli M'i montajlamaya geçebiliriz. Evet, gördüğünüz gibi şimdi Cooler Master G yedi yüz elli M'i kutusundan çıkartalım arkadaşlar. Şöyle görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar güç kaynağımız burada. İlk yapmamız gereken güç kaynağımızı bu şekilde koyduğumuz noktada kasamızın yanına gelen güç kaynağı braketini güç kaynağımıza montajlamamız gerekmekte. Güç kaynağımız fan kısmı yukarı bakacak şekilde olacak ki kasamızın kapağı şöyle sizlerin de görebildiği gibi yukarıda bir hava açıklığı bulunmakta ki güç kaynağımız işlemciden doğan sıcak havayı içine çekmesin, yukarıdan daha temiz ve serin bir havayı içeri çeksin ve kendi soğutmasını sağlıklı bir şekilde yapabilsin diye. Ve yazı kısmı arkadaşlar yukarı bakacak şekilde buraya montajlayacağız. Ve sonra ise güç kaynağımızın yanına gelen vidalarımızı çıkartıp montajlayacağız braketi güç kaynağımızın üzerine hemen şu şekilde yerleştiriyoruz.
Bakın burada yedi yüz elli watt bir işaret bulunmakta ve seksen plus bronz sertifikası almış. Bu buraya keyfi olarak yazılabilen bir şey değil. Belli bir standarttaki testlerden geçerek bir sertifika almaktadır. Bunlar sadece seksen plus veyahut da kadem olarak artarak seksen plus bronz, seksen plus silver, seksen plus gold ve seksen plus platinum diye maksimum seviyeye kadar çıkar. Bunlar verimliliği işaret eder. seksen plus sertifikası olmayan güç kaynaklarının ise ne kadar ekstradan bir güç çekimi yaptığı bilinmemektedir ki bu güç tüketimleri gerçekten de ciddi oranda yüksektedir. Onun için mutlaka ve mutlaka sizin minimum olarak seksen plus bronz sertifikalı bir güç kaynağı almanızı tavsiye etmekteyim. Şimdi gelin güç kaynağımızı kasamıza montajlayalım. Burada yirmi dört pinlik bir kablo bulunmakta. Hemen yirmi dört pinlik kablomuzu takalım. Gördüğünüz gibi yirmi dört pinlik kablomuzu takacağız. Ve gördüğünüz gibi yirmi dört pinlik kablomuzu taktık. Şu görmüş olduğunuz dört artı dörtlük kablomu arkadaşlar ikiye böleceğim. Çıkarttık. Ve bu dört pinlik şurada sizin de görebileceğiniz gibi on iki volt yuvaya takacağım. Ve şu anda takıyorum. Ve gördüğünüz gibi taktım. Tam yerine oturdu arkadaşlar burada. Ve şimdi güç kaynağımızı artık kasamızın üzerine sabitleyebiliriz. Ve şu yuvalara bağlantımı gerçekleştireceğim. Ve şimdi ise yapmamız gereken tek şey vidalamak. Ve gördüğünüz gibi şu anda kasamızın komple montajını tamamladık. Burada bir tane daha gördüğünüz gibi ekran kartı kablosu, yani P C I Express kablosu çıkıyor. Bunu da arkadaşlar şu şekilde kıvırarak gördüğünüz gibi kasamızın Bu disk yuvasının olduğu boş alana şöyle yerleştirdik ve kablolamamız da tamamdır. Ve burada görebildiğiniz gibi bir tane de Asus Strix Fury model bir ekran kartı ve hemen şurada da Cooler Master G yedi yüz elli M modüler güç kaynağını görebiliyorsunuz. Bu noktada ise yapmamız gereken tek şey S S D ve hard diskimize elektrik sağlayacak modüler kablomuzu güç kaynağımıza takacağız ve montajımızı da sonlandıracağız. Bunun için ise şöyle bir kabloya ihtiyacımız var arkadaşlar. Bu kablomuzu ilk önce güç kaynağımıza G yedi yüz elli M'e takacağız. Daha sonrasında ise S S D ve hard diskimize montajlayacağız. Şu kısımlar disk sürücülerine ait. Bu kısımsa güç kaynağına girecek olan modüler uç. Tam şu noktaya kablomuzu takacağız. Şu şekilde kablomuzu takıyoruz. Burada kullanılan kablolar gördüğünüz gibi ince bir kablo. Bu da kablo yoğunluğunu engelleyen bir şey. İnce olması daha iyi. Kablolamayı şu şekilde mesela sarımlarla daha iyi yapabileceğimiz anlamına geliyor. Şimdi ise bunları disklerimize takacağız. Ve arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi kasamıza G yedi yüz elli M'i montajladık. Hemen burada sol tarafta yani kabloların olduğu kısım bulunurken burada ise bakır borudağını görebiliyorsunuz. Asus A M D Fury ekran kartımız da burada yatmakta. Gördüğünüz gibi bugün sizlerle birlikte Cooler Master G yedi yüz elli M'in montajını gerçekleştirdik. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik sevgili takipçilerimiz. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Yorum atmayı ve videomuzu paylaşmayı unutmayın. Öte yandan ise kanalımıza abone olarak kendinize çok mu çok iyi bakmayı unutmayın. Teknolojiyle kalın.